Türk'ün bayrağının, Türk'ün toprağının hasretinde yetmiş sene yaşadım ağlıya ağlıya. Şükürler olsun ki ahırda Türk toprağına bana kavuşturdu. Ben ölende hiç olmasa Türk'ün toprağı benim mezarıma üstüme tökülür.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Ben Mustafa Hacıoğlu bin dokuz yüz otuz yedinci yılda Gürcistan'ın Ahıska bölgesinin Demlala köyünde dünyaya gelmişim. Ahıska'da esas yüz faiz bizim Ahıska Türkleri çiftçilikle meşgul idi kızım. Hayvandarçılık, çiftçilik, toprakta işlerdiler. Azerbaycan dilinde oku diyerdim. Bizim öğretmenler Türk dilinde bizi okudanlar yok idi. on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dördüncü sene sabahına köyümüze asker geldi. İkinci Dünya Savaşı gidiyordu. Alman-Rus Savaşı gidiyordu. Abilerimiz, babalarımız hepsi askerdeydi. Toplantı yaptılar. Dediler ki sizi bir aylığa buradan biz çıkartıyoruz. Türkiye ile bizim savaşımız olacak dedi. İki saat bize mühlet verdiler. İki saatin içinde köyü biz terk etmeliyiz. Mallarımızı Gürcülere təhvil verdik. Dedik ki siz bunlara sahip olun. Bir aydan sonra biz geri qayıtacağız, geleceğiz. Götürdüler, çıkarttılar bizi kızım. Sabahına saat dörtte çıkarttılar, bir meydana töktüler. Kar en azı altmış santimetre, elli altmış santimetre kar var idi. O gece çocuk, karı hepimiz dışarıda karın üstünde kaldık. Sabah oldu, geldiler. Amerika'nın Studebaker adlı arabaları var idi. Amerika Rus'a yardım etti. O arabalara bizi doldurdular. Erzak alamadık, döşek alamadık. Her aileye iki yüz kilo kızım dediler ki yük alabilirsiniz.
iki yüz kilo, iki yüz kilo çal çocuğun palpartarı, urbası, giyinecek. Bunları aldık, çıktık. Doldurdular o Studebaker adlı arabalara, getirdiler Azgur diyen yere. Ahıska'ya demir yolu yok idi. Bizim cemaata demir yolunu çektirdiler. O demir yoluyla da birinci bizim milleti sürgün ettiler. İnanın ki bir kıyamet var idi köyde. O ki dediler ki sizi çıkartacağız bundan. Oğlu yok, baba yok, ihtiyarlar, çocuklar sahipsiz. Kıyamet koptu köyümüzde, ağlamak, sızlamak. İnan, inan Allah'a malların, malların bağırmasından ses eşidilmiyordu. Mallara bile Allah Teala ayan etti ki sahiplarız bundan sürgün oluyor. Geldiler, beni ki evden çıkarttılar. Hiç unutmuyorum o günü. Asker geldi, benim böyle koltuklarımdan tuttu, masanın üstüne koydu beni, kaldırdı. Beni yokladı üstümü ki üstünde bu çocuğun silah var mı yok mu? Böyle gittik çıktık otuz beş günden sonra biz gittik düştük Özbekistan'a. Özbekistan'ın Bukhara diyen bir vilayetine gittik düştük. Açlık, susuzluk, soğuk, ev yok, iş yok. Özbek, onlar da fukara yaşıyordular. Gene Allah razı olsun, onlar bizi kabul ettiler. Evlerine birer göz ev verdiler. O bir göz evde on beş yirmi can yaşıyorduk. iki üç aile bir odada.
Eziz dostum menden küsüp incidir, ayrılık ya kimi çekti yeridir. Eziz dostum menden küsüp incidir, ayrılık ya kimi çekti yeridir. Gezdiğin yerleri od basıp indi. Gezdiğin yerleri od basıp indi. O gidip kalmışam hasretindeyem. O gidip kalmışam hasretindeyem. O gidip kalmışam hasretindeyem. O gidip kalmışam.
Rus'un elinin altında yaşadık. Pamuk tarlalarında işlerdiler. Aldığı, kazandığı maaşı yemesine yetmiyordu inanın Allah'a. Yemeğe yetmiyordu. Dışarıda Özbek dilinde okuduk, Özbek dilinde konuşurduk. Eve girerdik. Türk dilindeki dilimizi, dinimizi, urf adetimizi yitirmeyek. Camiye gitmek yasak idi. Ben buraya gelene çok dört sene oldu camiye gidiyorum. Gitmemişim. Babamın babası on altı sene İmam Hatipliğinde İstanbul'da on beşinci yıllarda okumuştu. Buradan kitaplar getiriyordu. O kitapları okuyorduk. Harfleri de biliyorduk, Türk harflerini.
Elə bil ki ancak gelmek gitmek ara kesik idi, yasak idi. doksan ikinci yıla çak Türkiye'yi adı alamıyorduk. Türk diyemiyorduk. doksanıncı yıla çak bu halde yaşadık, geldik kızım doksanıncı yılda başlandı Fergana vakıyası. Özbekler yaptılar. Ancak onlara da yaptırdılar. Onlara da Rus ile Ermeni yaptırdı bu işi. Biz onu biliyoruz kızım. Evlere gündüz gezerdiler. Özbek evlerine bez, kırmızı bez parçaları asardılar ki Özbek'in evi belli olsun. Gecesi gelirdiler benzinine Türk evlerine hangisindeki işaret asılı yoktur. Demek bu Ahıska Türk'ün evidir. O evleri yaktılar. Cemaati çok kırdılar. Kız gelinlerimizi otobüslere doldurup götürdüler. Bugüne çak bilmez ki onlar nereye gitti, ne oldu? Alimkent diyen yer, oraya yığdılar bizi. Her gece bekliyorduk ki bu gece baskın olacak bizim üstümüze. Özbekistan'dan. Gene varımız yokumuzdan ayrıldık. Her bir şey yerinde kaldı. yüz manatlığı bir manata verdik, çıktık, geldik, oturduk trenlere. Nereye gidiyoruz? Kendimiz de bilmezdik. Kimi uçaklarıyla Rusya'ya gitti, kimisi Azerbaycan'a. Biz dedik ki gene dinimizdir, dilimizdir, milletimizdir. Biz Azerbaycan'a gidelim. Geldik Azerbaycan'a. Başladık çiftçilik etmeye. Onda da kızım toprakta çalışıyoruz, diplomalar sondukta. Hepimiz üniversite kurtarmışız ailede beş kişi. İki arabam var idi. Birini sattım, traktör aldım. Dedim toprakta işleyeceğim. Hükümetin bankında yedi daireye almaya kuvvetim var idi, para var idi kızım. Bir benimkini yok. Sovyet hükümeti el koydu banktaki paralara. kırk sene çalıştığımı bir gecede yitirdim. Çocuk gibi ağladım bir gün yattım, halının üstüne yattım ağlıyorum. Yüzümü de örttüm ki çelim çocuğum görmesin ki baba ağlıyor. on yedi sene belə yaşadık. Biz karar verdik ki bundan çıkmalıyız. Yeter oldu. Bu yetmiş senedir çektiğimiz yeter. Buna noktayı koymalıyız. Türkiye'ye gidelim.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay.
La lay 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 lay. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim.
Dört senedir bunda yaşıyorum. Şimdi ben dört yaşında hesaplıyorum kendimi. Ki insan kimi yaşamak, birinci sınıf insanı kimi yaşamak bunda gördüm. Türkiye'de de bu Türk hükümetinin, Türk milletinin, Türk bayrağının kadri kıymetine yetmeyenler vardır. Görüyorum bunu. Ancak ben gördüğü zulümleri, ben çektiği ağrıları onlar görseler Türk'ün ayağı öpülür. Bu Esenler Belediyesi xəstəleniyoruz. İnanın Allah'a her bayramda Mehmet Çelik Başkan Yardımcısı. Ee, burada Meryem kızım vardır. Sağlık müdürünün müdürü Mustafa. Bütün bütün gazeteciler her bayramda, seyranda evime geliyorlar kızım. Çok defa evime geldiler. Telefonda haber alıyorlar. yetmiş yıl yaşadım ben oralarda. Benim kapımı açan yok idi. Bura kıraathana değil ne diyorlar, altmış yaştan yukarı insanlar için belediye başkanı tarafından yaratılmış kıraathanadır. Geliyorlar insanlar burada muhabbet ediyorlar. Yerler, içiyorlar, söhbetleşiyorlar. Böyle bunda gördüm. Bunları oralarda ben görmedim kızım. Burada kızım sağlık, sağlık tarafından bana belediye ele yardımcı olmuştur ki biz ki buraya geldik, sigortamız yok bizim. Nene xəstələndi, ben xəstələndim. Parasız pulsuz baktılar. İlacımızı evimize parasız pulsuz getirdiler. Üye olmuşuk, gelirik bunda otururuk, muhabbet ederiz. Çayımızı, kahvemizi içerik. Sonra çıkarıq, giderik. Allah razı olsun. Herkes ücretsiz kızım. Kim ki sigortalıdır, onlar sigortadan faydalanıyor. Beni kimi gelmeler, Allah razı olsun yardımcı oldular. Bir gece yattım, kitaplardan okumuşum, babamdan eşitmişim bu Çanakkale savaşlarını. Sabahısı ailemi aldım, oturduk otobüse, dedim ki gidip o şehitleri ziyaret edeceğiz. Babam ölende o kadar ağlamamıştım. Gittim Çanakkale'ye, o şehitleri ki gördüm orada o kadar, o kadar ağladım ki. Dedim ki o to- bu toprağı bize amanet eden, kazanan, bizi bugünkü günlere getiren o toprakta yatan insanlar idi. Ben ele yere geldim düştüm ki Türk bayrağının altında, Türk milletinin içinde, Türk vatanında bana eğer gülle vursalar bana gülle işlemez. Ona göre ki benim bayrağım var, benim milletim var, benim toprağım var. Bu bugüne çak ben de yok idi kızım. Osmanlı Türk'ün vatansız yetimleri.
Eleydik. Bütün hayatımız yetimlikte geçti.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Halamın kızıydı, Lütfiye adlı kız, sevdim. O da beni çok sevdi. Onunla bir yastığa baş koyduk. elli seneden fazla zamandır ben onunla bir yastıkta yaşayırım. Allah onu bana eskük etmesin. Ben diyerim ki Yaradan Allah ireli benim canımı alsın sonra onun diyerim. O kadar şirin ailem var. Allah Teala hayırlı ferzentler verdi. Üç kızım oldu, bir oğlum oldu. Bu elli yıldır inanın Yaradan Allah'a ben onu bir defa incitmemişim. Ben diyerim ki ireli Yaradan Allah benim canımı alsın sonra onun. Onsuz ben yaşayamam. Biz Ahıska Türklerin içinde ayrılmak çok az, haddinden ziyade az. Var bir tane iki tane. Ancak bunda çok görüyorum böyle işleri. Kız, gelin sigara içmez. O hürmet, İzzet, o bizde bak gelin burada televizyona bakıyorum, özür isteyelim. Diyor ki oğlan evlenende e, anam baban seninle mi olacak? Bu çok ayıp söz. E, yarın sen de ana baba olacaksın. Biz ana baba oğlunla. On tane çocuğum olsa da gelin benimle yaşıyor. Her ana baba kızını köçürende, ere verende bunu defelerinden kızına meslehat veriyor ki bak orada kaynanan var, kaynatan var, kocan var. Onlarda saygıda bulun. Onların sözünden çıkma. Onları incitme. Onların hürmetinde bulun. Bu işler elə de ata anadan gelmiş devam ediyor kızım. elli seneden fazladır ben bu Lütfiye Hanım ile bir yastığa baş koymuşum, yaşıyorum. Bir defa hayatıma aklıma gelmiyor ki ben onu incidim ya da o beni incitsin. Biz yaşlılar Birbirimize hürmette, birbirimize izzette bulunmalıyız ki o gençler de bizden onu öğrensin. Onlar da ele geçsinler. Yaşlandıkça birbirimize sevgimiz daha artıyor. Vallahi billahi diyorlar ki yaşlandın sevgi gitti, hürmet gitti. Yok. Yaşlandıkça biz birbirimize daha sıkı bağlanıyoruz. Ben ona lazımım, o bana lazımdır. Onsuz ben yapamam, bensiz o yapamaz. Neye göre ki kızım, şimdi yaşlanandan sonra onun için ben diyerim ki Allah Teala önce benim canımı alsın, sonra hanımın. Ben kişiyim, adamım, kendi kendimi idare edemem. Ancak hanım o yaşta da olsa bakıyorum ki çamaşırımı yapmış, yemeğimi pişirmiş, çayımı inan Allah'a ben döşekten kalkan açar soframı koyar. Ona, ona, onu ben nasıl incidim? Şimdi ondan da gelinim ki görüyor, kızım ki görüyor ki bak nene dedeye nasıl sahip çıkıyor, nasıl buna hürmette bulunuyor. O da onu öğreniyor, ele gidiyor. Kuş diyor yuvasında gördüğünü yapar.
Kirpin kaşına da değdiği zaman, kirpin kaşına da değdiği zaman, bekletme sevdiğim, vur beni, beni, bekletme sevdiğim, vur beni, beni. Sevdanın şafağı da söktüğü zaman, sevdanın şafağı da söktüğü zaman, diyardan diyara sür beni, beni, diyardan diyara
Hayatımızın sonuna yaklaşmışız. İstiyoruz ki nasıl tatlı göçürmüşsek geçmiş hayatımızı ona bir yanısında elə devam ettirak ki ölümlü dünyada birbirimizin gönlünü kırmayak, incitmeyek.
sür beni, diyardan
Ben bu yaşıma gelip yetmiş dört yaşım var, bir tane Ahıskalı babasını götürmüş huzur evine bırakmış, eşitmemişim. Torun bakıyor, oğul bakıyor, kız bakıyor. Biz de Ahıskalılarda o yayıp. Oğlu ola ola huzur evinde baba yata, o oğlanın ölmesi iyidir. Elə iş tutacaksın ki yarınki günde sen de o duruma düşmeyessin. Ne ki ekersin onu biçersin kızım. Ne için diyor ki cennet Ananın babanın ayağı altında. Çocukları sahip çıkmak zorundadır. Sahip çıkmasa bir gün o da onun gününe düşecek. Ne kadar yaşasak da ahırı odur. Ona göre ele yaşamak zorunda yok ki. Kimseyi incitmeyesin, kırmayasın, güzel hayat yaşayasın. Az vermiş, onu kanaat edesin, çok vermiş ona. İnsan ne kadar yaşasa da gene istiyor ki gene yaşasın. Ölmeye kendini kıyamaz. Ancak tabiatın kanunudur bu kızım. Allah Allah en esası buydu, bunu bana kısmet etti. Kimlere ki kısmet olmamış bu toprağa gelip yaşamak, bunda dünyasını değişmek onlara nasip etsin. Gece gündüz Türk, Türk diye de ancak bize kısmet etti. Ben Allah'ımdan çok razıyım ki geldim milletimin içine düştüm. O bayrağın altına düştüm. Türk'e, Türk milletine, Türk bayrağını, Türk toprağını yaradan Allah bize eskük etmesin. Türk hükümeti o ayağını öpmeye hazırız biz. Ona göre ki adalet var, demokratiya var, insanlık bunda gördük kızım. Dört senedir ben bunda bunu gördüm. Ne mutlu Türk'üm diyene rahmet.
Koynunda aşıklar destan yazar dağlarda, kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Ha.
Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına erişilmez.